Ben bu akşam pek bir cevap alamayacağım gibi duruyor.
Kusura bakma.
Anlaşılabileceğini düşünüyor musunuz şu anki rejimle?
Efendim? Ha bilmiyorum.
Kaldıktan sonra bugün en işlek havalimanlarından bir tanesi.
Ha bilmiyorum. Bilmediğim için bir şey söylemem ben.
HDP ile aynı ittifakta olma ihtimaliniz var mı?
Ya bilmem. Yani şimdi farklı bir zeminde olmasına ihtiyaç var.
Terörle mücadele konusunda 2019 açıklamanız var seçime yakın. Dağ taşı bombalıyorlar. Şov için Kandil'e bayrak dikecek. Öncesinin arkasına bakmak lazım diyorsunuz, anladım.
Ben böyle bir ifade hatırlamıyorum yani şu an. Her şeyden önce.
Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı benzer bir çıkışı siz helalleşir miydiniz? Şimdi helalleşme zamanı.
Nasıl? Ben onu hatırlamıyorum. Ben onu hatırlamadım. Yani
Otomobile de yanlış hatırlamıyorsam hatta Teknofest'e katıldılar, ödül aldılar diye biliyorum.
yok, ben bilmiyorum o zaman. Gelen bir sürü insan var. Ben dönenleri bilmem.
Yani Selahattin Demirtaş hakkında neden içeride serbest bırakılsın çağrılarınız var.
Ben dedim ki şu anda bir hüküm verilmiş mi? Verilmez.
Verilmiş.
Nasıl?
Yani seçimden sonra böyle bir açıklamanız yok mu?
Bilmem. Ben onları bilmiyorum.
Bize terör propagandası yapmak suçundan.
Tarif etmedim, takip etmedim. Adımın karşısında şerh vardı. Ben gittim, gördüm değil, konuşmayı doğru bulmuyorum.
Siz gördünüz. İYİ Parti'nin Lütfü Türkkan bir şehit abisiyle ağza alınmayacak ifadeler kullandı.
Detayını bilmeden yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Onun için de yorum yap.
Videoyu izlemediniz mi?
Hayır. Doğruysa doğru olmama ihtimali olan nedir mesele bilmediğim için bir şey söylemem. O zaman mecliste yoktuk. Bugün de yok. Bu bir tane milletvekilimiz var.
Varsınız aslında. Kongrede listede yoktu değil mi ama?
Ben şu anda hatırlamıyorum. Hiç ilgilendirmiyor ve üzerinde konuşmak istemiyor.
Ama bizden kopardı diyorsunuz.
Konuşmak istemiyorum. Bitti o kadar.
Millet İttifakı'nın bu yönde bir hazırlığı var bildiğim kadarıyla.
Türkiye benim bildiğim yok. Onu da bilmem. Böyle detaylı olarak bilmiyorum. Ha yarın başka türlü olur mu onu ben bilmem.
Yalanlandı. Yani böyle bir planımız yok denildi.
Ya bu yalanlama kaç ay önce olacak onu bilmiyorum.
Sayın Bülent Kaya, Genel Başkan Yardımcısı diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 13. Cumhurbaşkanı bellidir. Kim?
Bilmem. Yani benim bilgim yok.
Şu anki yönetimi nasıl buluyorsunuz İstanbul'da?
İstanbul'da yaşamıyorum. Çok fazla bir bilgim yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam edilmiş 557 terör örgütü bağlantılı personelle ilgili bir şey var. Tespit var İçişleri Bakanlığı tarafından.
Şimdi evet. Ben kusura bakmasınlar bunlara itibar etmiyorum. Var mı 550 kişi? Hemen gidecek bunların tamamını mahkemeye verecek.
Yok şöyle ama bir kısmı zaten yargılanmış, hüküm giymiş, içeride ceza yatmış ve cezasını çektikten sonra dışarı çıkmış.
Şimdi bak ben bu detayı bilmem.